De evde bir şeyler oluyor sizin evde.
Nasıl oluyor? Ha?
Ne oluyor?
Eyvah.
Vallahi oluyor. Hadi bir izleyelim evde neler oluyor. Sergen, Sirgenlerin evinde neler oluyor?
Bu kadar yani tartışır tartışırken de aramıza niye giriyor ya? O babamla tartışırken ben arasına girmiyorum. Niye giriyor tartışıp?
Tamam arasına girmiyorsun.
Ya bir de bütün millet yanında bana sus diyor ya.
Ya tamam oğlum ama sen sesi bak yine ses sesli konuş, annem duyacak.
Ha bütün millet yanında sus demeye ne gerek var?
Bak yine sen bak yine sen sesine hakim olamıyorsun. Serviste gelirken sesin yüksek çıkıyor. Sergen buna yaz, buna yaz, şunu şöyle yap. Sesin çok çıkıyor. Kadın da sana sus dedi, sessiz ol dedi.
İyi de bana, iyi de o, bizim aramıza girmesin.
İnsanlar duyuyor dedi.
İster, ister serviste kavga ederim, ister dışarıda kavga ederim.
Bizim aramıza girmiyor değil. Millet bize bakıyor. Bak Alisa benle Alisa'cığım bak benimle kavga edeceksen hayır bak annemi kötüleme bak bak.
Kime ne? Kime ne? Kime ne?
Alisa'nın haberi yok burada.
Ay kötülemek mi bu şimdi?
Kadın sana bir şey ulan değil. Şimdi maça gittim geldim. Yaptığına bak ayıptır ya. Ne oldu ben yokken kavga mı ettiniz?
Ya, kötü... ya kavga etmedi. Zaten girdim odama oturdum. Ne kavga edeceğim ya, konuşmadım bile. Ya sus diyor, sus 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 sus, ne sus?
Şş, bağırma bak duyacak bak sesine hakim olamıyorsun. Biraz sessiz konuş duyacak seni. İçeride kadın niye bağırıyorsun?
Ya duysa ne olacak ya, duysa ne olacak?
Bağırma. Bak sesine hakim ol biraz ya. Annem sana servise dememesinin sebebi çok sesli konuşuyorsun arkadan insanlar bize bakıyor.
Ya yeter artık gerçekten. Bakarsan ne olacak?
Ayıptır ya. Hayır Alisa insanların içinde bak. İnsanların içinde ben bana konuşma.
İlla, illa, illa annen insanlar içinde bana sus diyor.
Eve gel, evde tartışalım, anlaşalım, gidelim ama diyebilirim.
O zaman annen de eve gelince bana sus desin.
Hak etmişindir. Evde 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 ben aranıza karışmıyorum ama dışarıda hayır dışarıda sessiz ol diyor sana.
Eve gelince sus desin o zaman. Orada bana niye sus diyor?
Sus diyor. Doğru söylüyor. Herkes bize bakıyor.
Ya yeter ya, gerçekten yeter ya.
Of konuşmak istemiyorum Alisa ya.
Ya orada beni tutuyorsun, burada anneni tutuyorsun.
Allah. Tamam boş ver boş ver. Tamam konuşmak istemiyorum ya.
Yani iki farklısın sen, çok farklısın gerçekten.
Tamam Alisa. Bebeğim bak bak sesine hakim ol. Ben konuşmak istemiyorum.
Gerçekten çok farklısın ya.
Tamam Alisa. Boş ver.
Vallahi Fulya Hanım çekmiş bunu ama bir şey söyleyeyim mi? Zaten hiç kapı dinlemek falan sayılmaz bu. Kız zaten bağırıyorsun sen. Yani o
O ses
Ya,
ses, o ses her yere
tonuna hakim olamıyor ki zaten.
ya ben böyle bir şey gerçekten ben şok oldum şimdi.
kadar gelir yani.
Ben de Zeynep'in annesinden şok olmuştum ama bugün daha çok şok oldum.
Anne sen niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Yani ben böyle bir şey gerçekten çok şaşırdım.
Şaşırma Alisa, şaşırma.
Hiç beklemiyordum.
Hiçbir şey gizli kalmıyor Zeynep.
Annemden hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani bu artık adet mi oldu?
Şaşırmasın Zahide Hanım.
Yani kapı dinlemek, böyle çekmek, böyle şeyler artık çekmeye başladılar.
Ayakkabıları çekmek hep moda olmuş ya.
Dinlemek sadece geçmiyor. Çekmeye başladılar artık ya.
Servisteyiz. Alisa e, arka koltuğumuzda oturup avaz avaz bağırmaya başladı.
O kadar değil anne.
Kendin kahvaltı ettin, çayını içtin, kahveni içtin, bana kahvaltı getirmedin, çay getirmedin, bana bir elma getirmedin, öğlen yedin, öğlen yemeğinde bir elma bile getirmedin, sormadın aç mısın, tok musun, o annem sormadı, sen sormadın, o sormadı, bu sormadı. Aynen bu şekilde sıralı bir şekilde anlatmaya başladı.
Haklı kız ama. Emziriyor yani. Gerçek tabii.
İşaret ediyorum anlamıyor. En sonunda Sergen diyor ki arkadan sus diyor. Beni kışkırtma sus, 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 sus. Susmuyor. Ben de döndüm. Alisa yeter sus dedim.
Öyle deyince Sergen'in yapamadığını, Sergen'i dinlemedi hiç. Beni dinle ve sustu. Aradan üç dakika geçti. Alisa yine başladı. Sergen beni kışkırtma, yapma, sus, sus, sus. Döndüm Alisa dedim, sustu. Olay bu. Eve girdik. Ee, Sergen'le tartışmaya başladı. Ondan sonra dedi ki ailemi de arayacağım, anlatacağım.
Neyi anlatacak?
Anlatacağım. Annen karışamaz bana. Annem beni susturamaz. Tam ben seni susturamam.
Serviste öyle siz bağırınca bozulmuş olabilir mi acaba? Ama bir servisi tam anlamak istiyorum. Gülden ne oldu serviste?
Ee, orada evet tepkisini gösterdi ama birazcık e, çok fazla gösterdi.
Yanlış yer, yanlış zaman.
Yanlış zaman ama siz de orada haksızdınız. Dönüp o şekilde bağırmaya hakkınız yok.
Katılıyorum burada. Evet.
Bağırmaya hakkınız yok. Bağırmadan ama şu da var. Sergen orada diyebilirdi ki bak tatlı dil çok güzeldir değil mi? Tamam hayatım bunu evde konuşalım sözünü duymadım Sergen'den benim.
Yok yok Alisa dinlemez.
Bir mesaj.
Alisa'nın sesi hep yüksektir. Alisa böyle dinlemez.
Hayır ama zannetmiyorum.
Ona ben hep öyle söylerim ama o kışkırtma anlıyor.
Tatlı dil her zaman çözer bak gerçekten.
Yok Alisa dinlemez bunu.
Öyle deseydi bence Alisa susardı.
İnanın tanımıyoruz Gülden Hanım.
Gerçekten susardı ve annesinin dönüp de iki kere ciddi bir şekilde azarlar gibi bağırmasına gerek
Gülden Hanım siz...
Şu
kalmazdı.
Anladım, Gülden Hanım
an abarttın Gülden.
Hayır abartmadım.
Ee, abarttın Gülden.
Çok kötü çok kötü azarladın ama.
Ee, Zahide Hanım eve girdikten sonra dedim ki Alisa'ya, ikisine bir söyledim hatta. İkisine de dedim ki ikiniz de yanlışsınız, hatalısınız. Sorunuz varsa inersiniz arabadan, eve girersiniz, kapınızı kapatırsınız, ne diyeceksiniz birbirinize dersiniz. Bütün Hı. servis sizi dinledi, tebrik ediyorum sizi dedim. Olay bu. Hayriye abla da çok güzel ayakkabıları çekmiş ya. Ondan da kendime feyz aldım. Hoşuma gitti. Yoktu aklımda böyle bir şey. Aa, al sana ispat. Şimdi buyur inkar et kötülemeni.
Ben bir
Allah.
Hoş bir şey mi
şey söyleyebilir
Şu
Fulya abla?
miyim?
an aynı Zeynep'in durumundayım.
Fulya Hanımcığım. Ama neden bir mesaj yazmadın?
Gerçekten.
Telefonun var değil mi?
yazdı yazdı.
Gelinin sesi
Ya, yazdım ca.
Mesajlar da duruyor.
bize yani
Mesajı duruyor oğlumun. Göstersin, alın telefonu.
Bir dakika, serviste mesaj attınız yeter artık diye mi?
Attım.
Ne yazdınız?
Bir susun bütün herkes sizi dinliyor diye.
Servisin kalkış saati de belli. Bizim servisten inme saatimiz de belli. Daha inme saati bile gelmemiş.
Peki o, okudu mu? Okudu mu?
Sergen okudu, Sergen'e attım.
Okudum okudum.
Ha, Sergen okudu.
Evet, e, zaten yan yanalar.
Okudum ben Alisa'ya sus diyorum bak sessiz ol.
Bak mesela normalde burada hep susuyor ya Alisa. Biz onu hep böyle susan, konuşmayan, Sergen daha çok konuşuyor gibi.
Hayır hayır durma.
Hatta siz onlardan daha çok konuşuyor gibi duruyorsunuz. Ama
bence de. Evet.
Alisa çok iyi bir kız. Çok seviyorum onu. Dünyaya değişmem. Ama Alisa'nın çok inadı var. Ee, Alisa biraz masumiyeti oynamayı sever.
Anne masum, masumiyet oynamayı seven demek ne demek? Ben zaten öyleyim zaten.
Ne demek?
Ben böyleyim.
Tiyatrocu demek.
Masum değilsin.
Ha sen de böyle kabul et. Ya nasıl masum değil?
Ben de masum
Kız,
Sen bana inat
değilim.
da, kız sana daha ne yapsın?
Sergen de, kimse değil.
diyorsun da sen benden daha çok inatsın ama o ne olacak?
Hep böyleydim. Ben de bunu ispat ettim.
Bak ispatı zaten. İspatını da kendin götürdün yani. Kendin çekip de götürdün. Ben söylemedim ki.
peki siz niye tartıştınız?
Neden tartıştınız?
Hemen anlatıyorum. <laughs> Ben anlatayım isterseniz. Ee, ben Alisa dedi ki masal da burada ya, ben ona dedi mama yedireceğim dedi. Ben aç değilim, yemek yemeyeceğim dedi.
Ha.
Tamam dedim, o zaman ben yemeğe gidiyorum. Ondan sonra ben gittim yemeğimi yedim geldim. İşte kahvemi içtim, çayımı içtim. En son geldim e, işte Alisa da bana dedi ki bana niye bir elma getirmedin, bir portakal getirmedin, sütüm kesilecek. Böyle başladı.
Ha, ay Allah korusun.
E ben nereden bileyim şimdi heyecanla o arkadaşlarla beraberiz, muhabbet falan diyoruz. O sırada ne bileyim düşünemedim yani.
Senden bir jest beklemiş.
Yani o biliyor ki.
Biliyor.
Sabah ne kahvaltı ettim ne bir şey yedim biliyor ki ama istedim ki ben söylemeyeyim, o düşünsün istiyorum.
Haklı. Yok o da o da haklı. Haklı yani, ne diyeyim.
Yani bunu düşünebilir yani o kadar da değil.
Zahide Hanım, e, e, bir şey söyleyeceğim. E, teyzesinin kızı var Rusya'da, onu da aradı.
Bizde var mı görüntü? Yine göndermişler bize vallahi bu kaynanalar. Peki görelim.
Sergen, gel. Bak ses etme.
Ne ayıptır ya. Ne yapıyorsun?
Ses etme, ses etme. Ben kötü kayınvalideyim ya, kapı dinleyenim ya, rezil oldum ya Türkiye'ye.
Ne oldu?
Все из себя вот это вывести. Просто хочу просто все, все рассказать, но не могу. Нет, нет, не в этом дело. Мы когда начали ругаться, мы когда начали с мужем ругаться между собой, она, как всегда, влезла туда, куда ей не надо. Не в свое дело. Говорит мне, заткнись, заткнись перед всеми, да еще громким голосом. Какое она вообще имеет право со мной так разговаривать перед...
Tabii biz ne dediğini anlamadık Alisa.
Şu an...
Ama muhtemelen kayınvaliden Rusçayı çözer yani bu gidişle.
Bence de muhakkak öğrenecektir.
Kelimeleri öğretiyor ya annem.
Bu kadar Rusça kötülerse beni sonu öğreneceğim.
Gelin için.
Ama nereden biliyorsunuz sizi kötülediğini canım? Belki başka bir şey diyordur kız.
Evet ya.
Ee, bunun arkasında ya önce Sergen'le tartıştı. Sonra kendi gitti, Sergen bıraktı onu odadan gitti. Ondan sonra telefonu açtı. Ben balkondaydım, mutfaktan geri geldim.
Dertleşmek istemiştir.
Sergen sen niye haber yokmuş gibi yapıyorsun? Anne bunu mu çektin diyorsun ya kendin de oradasın.
Art
Ben annemin göndereceğini zaten bilmiyordum.
Niye çekti o zaman?
Ne bileyim, bak dedi çekiyorum bunu dedi, sonra sonra size dedi göstereceğim.
Gönder kendisi için mi? Geceler izlemek için mi?
Kendimi tebrik ediyorum.
Ben
Anne böyle şeyler yapma ya, gözünü seveyim, bu nedir ya?
Yani kayınvalidelerin gelinlerini böyle, bu da yeni adet çıktı. Gizli gizli çekmeleri, kayıt altına almaları normal bir şey mi? Bence değil.
Ben Fulya Hanım'a ha- şey hak veriyorum.
Nasıl hak veriyorsun?
Şimdi biz onları çektiğimiz için onlar, onlar da oğlumuzu istedikleri gibi bizim hakkımızda konuşuyorlar. Annen şöyle, annem böyle.
Siz de konuşuyorsunuz.
Peki siz oğlanlarla gelinler hakkında konuşuyor
Aynen öyle.
Allah Allah ya.
musunuz?
Biz hiçbir şey demedik.
Nasıl demiyorsunuz?
De, demiyorum ben
Azıcık
Ben çok
oğluma bir şey.
gelinler
duydum.
Ben hiç demedim.
kayboldu mu arkada? Oo, her yerde, her yerde online dedikodu.
Oğluma.
Bu kızcağızın burada yakını hiç kimsesi yok. Kiminle konuşacak?
Ama ama o da işte bütün her şeydi.
Tabii ki kırıl... Hayır bak, kırıldığı zaman kim anlatacak derdini? Gelip kayınvalidesine bir şey diyemediği için böyle böyle bir şey yaşadım diyecek.
Ama o zaman ne oluyor?
Alisa, canım benim, biz de konuşabiliriz.
Ben
Çok sıkıldığın zaman, çok fazla şey oldu, benle dertleşebilirsin.
Ben ne de.
Ve gerçekten dünkü tepkiler hiç hoş değildi.
Seni en iyi ben anlarım yani.
Yani dönüp öyle bağırmak falan hoş değildi herkesin içinde, haklı.
Ama orada arayı sen tutmalıydın Sergen.
Ben inanın ama
Yumuşatmalıydın. Sen de sus dedin. Bak sus Alisa, sus Alisa. Bu bir baskıdır.
o kadar Alisa'cığım susar mısın? Sus artık.
Hayır.
Bak sessiz ol.
Alisa sus, Alisa sus. Dişini sıkarak böyle Alisa sus.
Herkes bizi dinliyor. Ama ama elli kere aynı şeyi söylüyor.
Ama yapma.
Aynı şeyleri bak.
Hayır. Bak bu güzel değil.
Bana serviste aynı şeyleri on kere söyleyince ben de sinirleniyorum.
Ha.
Ne yapayım?
Sergen, kızı daha çok tahrik eder bu. Bana da Ramazan böyle yapsa çıkar giderim bile o servisten. Yani buyur kendin git derim yani.
Gülden ben Gülden ben korurum kendimi, sen uğraşma.
Hayır ama haklısın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.